yirmi bir Ekim Dünya Gazeteciler Günü'nüzde bu arada hepimizin, hepinizin kutlu olsun diyorum. Güzel bir günde hep beraber, hep birlikteyiz. Biz Tekirdağ Çerkezköy'den Süleyman Kozuva, Kozuva Grup olarak Adana'mıza, Mersin'imize, Tarsus'umuza geldik. Bu bölgede Çukurova Havalimanı'nı inşallah sizlerle beraber hep birlikte yapıyoruz ve yapmaya da devam ediyoruz. Çukurova Havalimanı gerçekten bu bölgenin havalimanı olacak. Ben hep söylüyorum, bu ne Tarsus'un havalimanı, ne Adana'nın havalimanı veya ne de Mersin'in havalimanı. Bu bölge havalimanı. Çukurova Havalimanı gerçekten bu bölgeye değer katacak bir havalimanı olacak. Çukurova Havalimanı açıldıktan sonra burada her türlü her konuda şöyle bir örnek vereyim. Türkiye'nin dördüncü büyük havalimanı oluyor Çukurova Havalimanı. Kargoda Türkiye'nin ikinci büyük havalimanı oluyor. Bu bölgenin gerçekten kargoya çok büyük ihtiyacı olan bir bölgemizdeyiz. Adana Havalimanımız evet bugüne kadar çok fazla hizmet verdi sağ olsun. Fakat Adana Havalimanı'nın şu andaki toplam hizmet ettiği alan sadece ve sadece on iki bin metrekare bir alanda hizmet ediyor. Bu da bu bölgeye yakışık almıyor ve gerçekten kaldırmıyor. Sizin de bildiğiniz gibi şu anda Pegasus Hava Yolları dış hatlardan uçuş yapıyor Adana'da. Maalesef böyle bir havalimanı böyle bir bölgeye gerçekten olmuyor. İnşallah burası da on iki yıldan beri gerçekten e, sıkıntılı olan bir havalimanıydı. Ben az önce sevgili başkanlarıma da onu söylemiştim. Ben burada temel atma töreni açmayacağım, yapmayacağım. Direkt inşallah açılış kurdelesini burada hep beraber, hep birlikte keseceğiz demiştim. İnşallah yine sözümdeyim. Allah kısmet ederse e, bunu hep birlikte yapacağız.
Tarih var mıdır efendim?
Şimdi şöyle bir şey söyleyeyim. Bizim havalimanımız normalde üç etapta yapılması gereken bir havalimanıydı. Birinci etabımız yedi milyon yolcuya kadar altmış bin metrekareydi terminal binamız. İkinci etap havalimanımız yedi milyondan dokuz milyon arası yolcu ulaştığı zaman seksen beş bin metrekareye çıkıyorduk. Üçüncü etapımız dokuz milyondan sonra on iki bin, yüz yedi bin metrekareye çıkıyorduk havalimanında. Yani normalde buranın aslında ilk açıldığı zaman yaptığımız hesaplamalarla beş beş buçuk milyon civarında bir yolcusu olacak. Fakat biz dedik ki birinci, ikinci etap olarak yapmayalım. on iki yıldan beri kanayan bir yara var burada. Yapmışken hepsini bir anda yapalım. üç etapı şu anda bir anda yapıyoruz. Arkadaşlar bizim şu anda burada yaptığımız yaklaşık yüz yedi bin metrekare bir bina var. Sadece terminal binasından bahsediyorum. Terminal binasının şu anda yüz yedi bin ben açmış olsam bunu iki ay önce daha açardım. Şu anda nerede bizim Ferhat Bey? Ferhat Bey?
Şu anda yüzde kaçtayız Ferhat Bey inşaat olarak?
İnşaat olarak yüzde seksenlik, yüzde seksen beşlik bir dilimi kapattık.
Yani bugün yaklaşık bizim doksan bin metrekareye yakın kapalı alanımız aslında hazır. Biz açmaya kalksak yirmi dokuz Ekim'de burasını açabiliriz.
Aynen girmeyin.
Fakat açmamızın istememizin sebebi üç etabı hep birlikte yapabilmek, hep birlikte açabilmek adına. Siz de görüyorsunuz inşaat olayı gerçekten aslında çok zor bir olay. Burada aslında ben yapmış olsaydım altmış bin metrekarede bunu bir buçuk ay önce daha açardım. Fakat gerçekten ondan sonrası büyük bir sıkıntı olacaktı. Burada bu kadar uluslararası bir havalimanı sonuçta burası. Uluslararası yolcuların geleceği bir yerde böyle bir açılışa tekrar böyle bir inşaatın devam edebilmesi bence büyük bir sıkıntıydı. Biz onun riskini alarak hatta ve hatta maddiyat da söyleyeyim yaklaşık kırk milyon euroya yakın fazla bir para harcayarak biz üç etabı birden bitirmenin hedefindeyiz. İnşallah şu anda üç etabı birden bitiriyoruz. Bu gerçekten e, burası için bana göre çok artı olacak olan bir yer olacak. Yani onu özellikle söylemek istiyorum. Şimdi açılışla ilgili herkes burası yirmi dokuz Ekim demiştik açılışla alakalı işin başında. Evet doğru. yirmi dokuz Ekim dememizin sebebi altmış bin metrekare olarak hesapta açılacaktı havalimanı. yirmi dokuz Ekim'de altmış bin metrekare çok net bir şekilde açabiliyorduk aslında. Fakat hani az önce ifade ettiğim gibi altmış bin metre değil de yüz on bin metrekarenin tamamını üç etabı birden açalım. Aslında bizim on iki bin metreye belki burasının ulaşması on yıl belki de sekiz yıl sonra ulaşacak on iki bin metrekareye, on iki milyon yolcuya, on iki milyon yolcuya. Fakat biz bir anda hepsini yapalım istediğimiz için böyle bir, bir iki ay belki de üç ay gecikmeye sebep oldu. Bu da bana göre gecikme değil, aslında burası için evet, çok büyük artısı olan bir yer olmuş olacak. Kargo binalarından bahsediyorum. Sadece burada kargo binaları bile yaklaşık kırk bin elli bin metrekareye yakın kapalı kargo soğutmalı binalar var. Yani e, maalesef burası gerçekten bittiği zaman e, Türkiye'nin dördüncü büyük havalimanı olacak. İnşallah bunu bitirmek de bize kısmet olacak. Bu birlik beraberlikten inşallah olacağız.
Sayın Kozuva, iki bin yirmi üç yılı sonuna kadar havalimanı açılmış olacak mı?
Ya benim
Tamam da ya.
iki bin yirmi üç yılının sonuna kadar, biz şu anda iki bin yirmideyiz, yirmi ikideyiz.
yirmi iki.
iki bin yirmi ikinin sonuna kadar belki bir etabını açabiliriz diye düşünüyorum. Ama yine bana kalırsa çok açmaktan ziyade e, maksimum bu binanın komple bitmiş hali iki bin yirmi üçün Şubat yirmisi gibi şu andaki benim aldığım e, arkadaşlardan aldığım doğru mudur?
Arkadaşlar aldığım bilgi Şubat iki bin yirmi üç inşallah gözüküyor. Fakat tabii şu anda burada üç vardiyalı yirmi dört saat bir çalışma var. Burada yaklaşık şu anda bin beş yüz kişi çalışıyor havalimanında toplamda.
Abi kapatıyorsun, kadrajımı kapatıyorsun.
Biz bunu üç vardiya olarak başladık. Yani son zamanda inşaata böyle bir baktığınız zaman inşaatta gerçi çok iş varmış gibi duruyor. Fakat şimdi inşallah şöyle ufaktan şöyle bir bakarız. İçeride yürüyen merdivenlerine kadar, asansörlerine kadar, elektrik tesisatıdır. İşte buradan da gözüktüğü gibi havalandırma tesisatlarının yüzde sekseni bitti. Yani aslında baktığımız zaman e, inşallah bir on beş yirmi gün sonra geldiğimiz zaman veya yaklaşık bir ay içinde geldiğimiz zaman dış cephenin de komple kaplandığını göreceksiniz. Aslında biz sizi bir ay sonra davet etmiş olsaydık burayı, binayı komple bitmiş gibi görecektiniz. Ama e, biz onu demedik. İnşallah bir ay sonra tekrar yine güzel bir günde burada yine buluşuruz. Müsait olduğunuz zaman.
Süleyman Bey, ben bir soru sormak istiyorum tekrar.
Buyurun.
Siz e, anlattığınız etap etap on iki milyon yolcuyu nasıl hesapladınız? Şimdi şöyle, Hatay'da zaten havaalanı var. E, bir Mersin bir Adana kalıyor. Kayseri'den gelip burada mı binecekler? Veya
Burası uluslararası bir havalimanı. Şu anda burada Adana'dan bahsediyorum. Adana'daki yolcu sayısı az önce de söyledim beş milyonlarda. Fakat bizim burası ağırlıklı olarak iç hat yolcusuna hizmet veriyor Adana. Burası uluslararası bir havalimanı olduğu için burada uluslararasına kapıyı açmamız gerekiyor. Ki bu ekibimiz zaten bununla ilgili şu anda görüşmelerde başladı. Almanya'sıyla, Fransa'sıyla. Burasını direkt hub yapmak istiyoruz biz. Tabii bu sadece bizlerle ne olmayacak? Sizlerle ne olacak? Sizin tanıtımlarınızla ne olacak? Sevgili başkanlarımla hep beraber olacak. Buradaki önemli olan zaten dış hatları açabilmek. Dış hatları açıldığı müddetçe Adana'ya da, Mersin'e de, işte Tarsus'a da, Osmaniye'ye de bu bölge havalimanı olduğu için on iki milyonu burada bulmama gibi bir lüks yok. Ben inanıyorum, az önce söyledim. İnandığım için kırk milyon euro kazanmadan para harcıyorum. İlave para harcıyorum. İnşallah buna da siz de inanırsınız ki inanın. Çok net inanabilirsiniz. İnandığınız takdirde e, inanmak zaten aslında bu işi başarmak anlamına geliyor. Burada hala hep böyle bir e, sıkıntılar duyuyorum. Bu havalimanı bitecek mi? Açılacak mı? Hep böyle bir sorular geliyor bize. Az önce de dediğim gibi biz burasında temel atma töreni yapmadık. Bilinçli yapmadık. Üç sefer temel atma töreni yapılan bir yerdeyiz şu anda. Sizin de gördüğünüz gibi inşaatın şu anda yüzde yetmiş, yüzde seksen hatta yüzde seksen ikisi bitti.
Peki Süleyman Bey, buranın e, mimari projesi, pardon, projeyi çizen Türk firma mı yoksa yabancı mı?
Projeyi çizen Türk firması, Ankara firması.
E, projeyi çizdi. Evet, doğru.
Peki rüzgar hesaplandı mı? Denize yakın olduğu zaman güneyde rüzgar e, çok şiddetli esiyormuş.
Her türlü statik hesapların hepsi yapıldı.
Uçakların
Hatta ve hatta dediğim gibi burada on iki milyon yolcuya göre yapıldığı için şöyle buradan bir bakarsanız e, tabliyenin kalınlıkları bile bir metrenin üstünde tabliye kalınlıkları vardır burada. Havalimanlarında zaten bu olmazsa olmaz. Biz bu projeleri çizdikten sonra devlet hava meydanlarına bildiriyoruz. Onların onayından sonra, e, bakanlığın da onayından sonra biz inşaata başlayabiliyoruz zaten.
Sayın Kozuva, on yılda ikinci havalimanının açılışını yapmaya hazırlanıyorsunuz. Ee, önümüzdeki süreçte Kozuva Şirketler Grubu'nun hedefinde başka havaalanı projeleri var mı?
Şu anda e, evet, yurt dışı olarak iki tane, iki ülkede projemiz daha devam ediyor.
Çünkü yurt dışında da bir havaalanınız var çalışan.
Sözleşmelerimizin son halindeyiz. İnşallah onları da yakında paylaşırım. Şu anda onları paylaşmayalım.
Süleyman Bey.
İki tane daha.